Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Azerbaycan ile Ermenistan arasında ikinci Karabağ Savaşı'ndan sonraki en şiddetli çatışmalar on üç Eylül iki bin yirmi iki tarihinde yaşandı. Bu kapsamda Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Ermenistan'ın Taşkesen, Kelbecer ve Laçin bölgelerinde provokasyonlarda bulunduğunu ve alınan tedbirler çerçevesinde çatışmalar gerçekleştiğini açıkladı. Yapılan açıklamada Ermeni birliklerinin kayıplar verdiği belirtildi. Ermenilerin sivil yerleşim yerlerinin vurulduğunu iddia etmesi sonucu ise Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Ermeni iddialarının gerçeği yansıtmadığını açıkladı. Provokasyonlara yönelik önlemlerin yerel nitelikte olduğu ve meşru askeri hedeflere yönelik atışlar yapıldığı belirtildi. Çatışmaların ardından Ermenistan, doksan askerinin öldürüldüğünü açıkladı. Azerbaycan ise çatışmalar sonucu elli askerin şehit olduğunu duyurdu. Konuyla ilgili olarak Azerbaycan, Bayraktar T B iki SİHA ile Ermenistan'a ait topçu mevziinin imha edildiğini gösteren bir video yayımladı. Ek olarak Caucasus Report tarafından aktarıldığı üzere Rus yapımı S üç yüz hava savunma sistemi, Harop Kamikaze İHA ile imha edildi. on dört Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde A B D Temsilciler Meclisi'nde kabul edilen tasarıya göre A B D hükümeti, Dağlık Karabağ Savaşı kapsamında Azerbaycan'ın işlediği iddia edilen savaş suçlarını, Bayraktar T B iki SİHA'larda bulunan A B D menşeili parçaları ve Türkiye ile Azerbaycan'ın kullandığı iddia edilen yabancı uyruklu savaşçılar hakkında rapor hazırlayacak. Tasarı kapsamında, yirmi yedi Eylül iki bin yirmi ve dokuz Kasım iki bin yirmi tarihleri arasında Azerbaycan tarafından kullanılan Bayraktar T B iki SİHA'larının Amerika Birleşik Devletleri silah ihracat yasalarını ihlal edip etmediği, Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ'a karşı beyaz fosfor, misket bombaları ve diğer yasaklı mühimmatları kullanıp kullanmadığı, Türkiye ve Azerbaycan'ın, Azerbaycan'ın taarruzuna katılmak üzere yabancı terörist savaşçıları kullanıp kullanmadığı araştırılacak.